yirmi altı Haziran iki bin yirmi. Bir şiir okuyacağım sizlere. Kendi şiirim bu. Sunmak geldi içimden eski bir şarkı sana. Dinle bak, nasıl eski şarkı nerede kalmış. O zamanın gözüyle bu zamana baksana. Canan da eskilerde, can da eskide kalmış. Efendi bir alim varmış, efendi dedelerden. Ateşsiz ocaklardan dumanlar yükseltirmiş. Senin korkup kaçtığın karanlık gecelerden o namenin sırrını o zaman keşfedermiş. İyi akşamlar arkadaşlar.